Gel kahveni yap da dışarı çıkalım gel.
Dedikodu kraliçesi. Ay.
Heyecandan.
Kendi sayfasındaki yorumları yetmiyor. Benim girip sayfamdaki yorumları okuyormuş.
Böyle bir gel dışarı çıkalım diyor.
Kızım
Hayatım ben seni
Melis.
düzgün oku o zaman.
takip etmiyorum.
Biliyor şu anda durumu, anladın mı? Kendini
Anladın mı?
E
yanında birisini arıyor.
Ee, ekran ekran görüntüsü çekip bana göndermişler.
yorumlarımı nereden? Beni de... Bir dakika.
Abi kendi yapıyor.
Hı.
Melo, Farima, Rabiş.
Kahvemi de içirtmedin. Kahvemi de içirtmedin.
Sizce benim yorumlarımı nereden görebilir?
Seni takip ediyor olabilir.
Takip etmiyorum.
Sayfana bakıyordur.
Takip etmiyorum.
Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani beni takip etmeyip yorumlarımı okumaktaki durum ne?
Seni takip etmiyor.
Senin sayfa, sayfan, kapalı sayfana ben nasıl gireyim
Gizli hayranlık.
Bir de bak senin kapalı sayfana ben nasıl
saçmalama.
Kapalı.
gireyim?
Evet, evet.
Demek ki girmiş.
Girme.
Kapalı olduğunu da biliyor.
Fake adres açıp takip etseydin.
Demek ki fake hesaptan takip ediyor.
Asla, asla. Takip edebileceğim bir insan değilsin Aycan Barış.
Birine e, sevmeyenler daha çok sayfasına giriyor.
Anca sen benim taklitimi yaş- yapar, aslımı yaşatırsın.
Bak sevenden daha çok sevmeyen insanlar
Abi ben de şunu anlamadım.
Ben hiç
Hiç kimsenin de sayfasına
Ay kızım. Sanki gelip benim sayfamı takip ediyor. Diyor ki sayfan gizli diyor, nasıl takip edeyim diyor. Senin yorumlarına dedikodu kraliçesi yazıyorlar diyor. Doğru, ben dedikodu kraliçesiyim. Şöyle bir poz alabilir miyim? Dedikoducu kraliçesiyken ben.
Allah'ım yarabbim.
Bir de diyor ki kahveni yap gel dışarı çıkalım. Niye? Benimle yükseliyor, anladın mı? Ben onunla tartışıyorum, o benimle tartışıyor, yükseliyor.
Seni de mi, seni de mi çağırdı?
He, dedim ya teker teker çağır.
Allah Allah. Ne bu tekli seanslar ya, hayırdır inşallah. Sırayla beni aldı. E, diğer arkadaşımızı aldı, seni alıyor.
Bana diyor ki amacına ulaşamazsın. Lütfen benim amacım ne söylesin.
Enteresan.
Anladın mı?
Benim biraz işim var.
Beni yeni atadılar.
Biraz işin mi var?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
İşlerini halletmeye gidiyor.
Kardeşim nereye gittiğini söyle bari.
Ben bir gideyim geleyim ya.
Nereye?
Ha, gelinler evine mi?
Bakalım nereye gideceğim.
Nereye gideceksin Allah aşkına?
<laughs>
Bak e şey yap istersen şu ikinci odadan çık.
Aynen.
Vallahi oradan çıkabilirsin.
Buradan direkt buradan çık. Oğlum öyle göndermezler.
Geri gel, geri boş ver. Yarın gidersin, gel kırmızı oda var.
Ay.
Selamun aleyküm.
Ay su istememiştik ama.
Nasıl istemediniz?
Sucu mu?
Su, sucu, sucu kapıdaydı.
Sucu mu oldun aşkım sen? Niye patlıcan gibi giyindin bugün?
Ah. Su bahanesiyle de geldim göreyim dedim.
Ne kadar da tatlı oldu.
Melo ne yapıyorsun kız? İyi misin?
İyi kanka.
İyisin değil mi?
Adnan hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Gamze, sen de hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Geçmiş.
Sağ ol.
Yüzde bin.
Kendi mağazandan mı? Çok şık olmuş ayakkabısı falan.
Bak da
Bak görüyor musun?
Kendi
Melo bir saat
Beğenen
mağazasından değil mi?
önce diyordum yanındaki insan.
beğeniyor.
Adı neydi?
Kötü mü olmuşum Ayşen?
Reklamını yapalım bir de. Adı neydi?
Yapma. <laughs>
Bu da yaranacağım diye ne yapacağını şaşırdı. Şu ödül paralarıyla aldılar.
Aycan bırak ya.
Hani sen eleştiriyordun ya.
Ya biriyle tartışsam kavgacı diyorsunuz. Biriyle gülsem iyi konuşsam yaranıyor
Kapat.
Hani diyordunuz ya para diye.
diyorsunuz. Ay ne dediğiniz belli değil ya.
Hani diyordun ya Gamze para.
Sen iste, kısmetse olur.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.